Arkadaşlar <coughs> videomun zamanı yetmedi. Şimdi videoya devam ediyorum. Bu videoyu az önce attığım videodan yarım saat bir saat sonra atacağım. Bu ve yarın bir oyun Mobile Legends videosu gelebilir. Veya Minecraft videosu. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Son apartmanımız burasıydı. Ve sizin için çok özel bir şey de yapacağız. Bu özel videoyu, diğer özel videoyu görebilmeniz için bu video tam yüz like bekliyorum. yüz. Arkadaşlar abone olursanız da sevinirim. Lütfen abone olun ve like atın. Sizin abone olup like atmanız bizim için çok önemli. Bitti. İki. Arkadaşlar şimdi sizin bize abone olup like atmanız çok önemli. Burada biz yabancıların ziline basmıyoruz aslında. Biz burada sizin sevginizi alabilmek için, sizi eğlendirebilmek için tanıdığımızın zillerine basıyoruz.
Hepsi anlaşmalı.
Siz eğlenin. Arkadaşlar şimdi biz küçüğüz diye lütfen bize dalga geçmeyin. Büyük ihtimalle birçok kişi biz küçüğüz diye dalga geçecek ama lütfen geçmeyin. Arkadaşlar bir sonraki videomda belki size denk gelirim, onu bilmiyorum. Eski oyuncaklarımı kameramanla oyun, eski oyuncaklarımızı birleştirip küçük çocuklara hediye edeceğiz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Arkadaşlar lütfen. O, sizin abone olmanız bizim için çok önemli. Siz abone olursanız daha çok video gelir. Ve siz ve biz daha fazla büyük, daha büyük bir YouTuber olacağımız için siz bizi daha çok görürsünüz. Belki biz büyüyünce sizin için yurt dışına bile gidebiliriz. Yurt dışı olmasın da şehir dışına çıkabiliriz. Şimdi devam ediyoruz videoya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bizim için çok önemli. Şimdi devam edeceğiz. Belki birazdan oyun videosu gelebilir. Buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer dört tane basacağım. Kaç kaç kaç. Koş.
Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Bu bölümden devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız bu serinin devamı gelir. Ve birkaç saat sonra belki yarın da olur, oyun videosu atabilirim kameramanla birlikte. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu video tanıdıklarımız ve arkadaşlarımızla beraber yapılmıştır. Lütfen bu videoyu yanlış anlamayın ve yorumlara lütfen kötü kötü şeyler yazmayın. İyi günler.